Doş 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 yes yes. Dibili W dips dips dibili drr gibiliz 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 drr dibili doş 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 yes yes. Lan oğlum mal mısın, kaçsana. Drr dibili doş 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 yes yes. Gibiliz gibiliz gibiliz. Drr dibili doş doş doş. Oğlum geliyor, kaç kaç. Aa, kaçacağım. Aa, aa. Gibiliz al. Gibiliz. Gibiliz gibiliz. Ah. Eh. Eh. Yeter. Gibiliz gibiliz. Gel lan buraya. Gel gel gel. Gel. Gibiliz. Ah, lan. Gibi gibi gibiliz gibiliz. Trrr, dibili toş toş. Hmm. Yes yes. Gibiliz, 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 gibiliz. Trrr, dibili doş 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 yes yes. Gibi gibili. Trrr, gib, trrr, dibili doş doş. Yes yes gibiliz gibiliz. La tuga tobe tu he sürüyor bakon veri. Gibiliz. Ben geldim ben. Al bunu. Aa. We will find you la tuga to to he. Hadi alın. Aa, lan. Şimdi seni aa, lan yapacağız. Yaparsınız aynen. Alın. Gibili.
Gibiliz, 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 gibiliz. Aa, al gibiliz yaparım şöyle. Aa, al gibiliz, gibiliz. Al. Bir kolumda iki tane silah var. Oyundaki bug'a bak ya. Şimdi sifonlarınızı gibiliz çekelim gibilizler. Aa, güzel mi? Ha ha ha. Bence çok eğlenceliydi. Neyse ben havada dönüyorum. Ne olduğunu hiç bilmiyorum. Havada döneceğim. Havada döneceğim. Evet işte ben böyleyim. Bana Titan Speakerman derler. Ne derler? Titan Speakerman. Ve kendimi böyle ayırabilirim. Yay. Hu hu. Sonra parazitlenir. Arkadaşlar onun silahı Titan kameraman silahını bulamadığım için bununla idare ederiz işte. Gel lan buraya. Aa, gibiliz gibiliz. Brrr, dibili doş doş doş. Aa, al. Sana bununla vurmak istemezdim ama sen kendin istedin. Aa, yeter. Bıktım lan, gel. Aa. Baltam gitti ama böyle idare edebilirim bence. Al. Gel lan buraya. Oh. Oh. Yo, yo, yo. Al, güzel mi? Bak, bak güzel mi? Tadına baksana. Tadı nasıl? Nasıl ha? Gidip niye parazitleniyorsun? Aa, parazitlenirsen parazitlenim. Git. Aa. Iı, ıı, kalbimin gücü gitti. Böyle yaparım. O zaman e, baltamı alayım. Aa, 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 sıkıyorsun beni. Bırak.